Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te paket açılımı yapacağız. Bildiğiniz üzere oyun artık sonlara doğru yaklaştığı için çok güzel oyuncular çok güzel paketler veriyor. Hızlıca geçelim. Division Rivals 5. klasman ödüllerini aldık arkadaşlar. Şimdi onları açacağız. Gümüş müydü? İkonmuş ya. Gümüş zannettim ya. Van Nistelrooy geldi arkadaşlar. Bir Jumbo Premium altın paketi daha açıyorum. Bu kez altın parlama geldi. Jumbo Premium altın paketinden de özel oyuncu çıkaramadık. Jumbo Premium altın paketi açıyoruz yine. 85'e 2 paketi açıyoruz. Ve özel oyuncu geliyor. Kim geliyor? Milot geldi arkadaşlar. Geleceğin yıldızlarından 86. Yanında Froms geldi. Duble walkout paket olmadı 85'e 2 olmasına rağmen. 1.85'e 2 daha açıyorum. Lewandowski mi? Yine Lewandowski'nin eski versiyonunu verdiler. Yanında da Trippier. Yine duble walkout paket açılmamış oldu arkadaşlar. Tots garantili bir oyuncu. Bakalım kim geliyor. Liverpool'dan. Gakpo geldi arkadaşlar.
Hadi ya. Yani SGK'da oynamak zorundaydın. SGO'da adamımız yok. Jumbo Premium altın paket açıyoruz. Yine özel bir paket. Kış jokeri mi? Roma'da kış jokeri kim var? Zalewski geldi arkadaşlar. Yanına da bayağı kopya öğe geldi bu arada. 77'lik stoper ve kaleci. Diouf'u bulamamışız. Niye? Ha, satılabilen öğesi mi var? Yok. Bir daha bir bakalım kaleci Diouf.
Emrecan'ı seçiyoruz arkadaşlar buradan da. Çok fazla bir paket kalmadı. Jumbo Premium altın paketi açıyoruz. Nadir altın paketi açıyoruz. Gümüş mü geliyor? Yok, özel o. Terrier, Tierney. Yaklaştık. Yıldırım Tierney geldi arkadaşlar. Bir altın paket daha gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi iki oyunculu paket, satılabilen bir paket. Nadir altın paketini açıyorum. Çok da güzel bir şey gelmemiş oldu. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.